Tabii ki burada yapılacak olan böyle bir görüşmede S-400'ün gündeme gelmemesi mümkün değil. Ama S-400'de bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim. Ve bunun yanında F-35 konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim. Temennim odur ki savunma sanayi ile ilgili olarak müşterek yapabileceğimiz adımlar nelerdir? Bunları ifade ettim ve tabii bugün burada hepsi bu işlerin bitmiyor. Bundan sonraki süreçte de Dışişleri Bakanlarımız, Savunma Bakanlarımız muhataplarıyla görüşmek suretiyle bu süreci inşallah sağlama bağlayacak. Tabii ki burada yapılacak olan böyle bir görüşmede S-400'ün gündeme gelmemesi mümkün değil. Ama S-400'de bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim. Ve bunun yanında F-35 konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim. Temennim odur ki savunma sanayi ile ilgili olarak müşterek yapabileceğimiz adımlar nelerdir? Bunları ifade ettim.
Evet, birileri açıklıyordu. S-400'leri İncirlik'e vereceğiz, ABD'ye vereceğiz, ABD onları kullanacak ve Türkiye'yi incitecek diye. Evet, S-400'leri niye aldık diye tabii ki gazel okuyacaklardı. Hepsinin tabii ki hevesi kursağında kaldı. Ne dedik? S-400'den taviz yok. S-400 Türkiye'nin beka meselesi. Çünkü biz daha iyisini yapıyoruz ama o aldığımız silahı Amerika dedi diye kullanmaz ve onlara teslim edersek bu bizim milli birlik ve bağımsızlığımızın önemli bir şekilde zedelenmesine yol açardı. Sayın Erdoğan bu cümleleriyle içimize su serpti. Biden'ın özellikle bizi bayan hareketleri, bizi bayan politikalarını bu görüşmede ilettiğimize eminiz. Ve orada F-35 konusu da dile getirildi. F-35'in üreticisi ortağı ve özellikle önemli paralar yatırmış bir ortak olarak bir anda çıkarılmamızın S-400'den dolayı olamayacağını düşünüyoruz. Bu konuda da tabii ki yeniden işbirliği ve çalışma önerdik. Yani Amerika beklediği ödülü alamadı. Biden istediği ödülü alamadı. Şimdi incitici ve kışkırtıcı işlere, ekonomik oyunlara devam edecekler. Özellikle Sayın Erdoğan iki ülke arasında çözülemeyecek bir mesele olmadığını belirtti. Biden'ı Türkiye'ye davet etti. Özellikle S-400 ve F-35 için düşüncemizin değişmediğini net bir şekilde kendilerine ilettiğimizi söyledik. Afganistan ile ilgili mutabakat söz konusu derken havalimanı geliyor aklımıza gibi.
Evet, 24 Nisan konusu hiç gündeme gelmedi diyor. Evet, bu konu önemli. Çünkü 24 Nisan'la ilgili Türkiye'yi inciten ve bir iftiraya imza atmıştı. Bu konu zaten Biden'ın bir seçim malzemesiydi. Daha bazı politikalarda vardı. Çünkü ne olursa olsun Türkiye her şeyin cevabını sahada veriyor. Evet, Biden göreve geldi geleli yaptığı bu hareketler bizi incitiyor. Özellikle bu incitici durumları da haykırmamız gerekiyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı anlamsız bir S-400 histerisinde. Aynı baskıyı Hindistan'a yaptığını düşünmüyoruz. Türkiye'de bunu kendisine karşı bir saldırı yapılma olasılığına karşı veya Türkiye'nin havasının savunmasız kalmasına karşı bir savunmasız kalmasına destek bir adım olarak görüyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin askeri alanında, askeri hamleleri alanında bir gerilemeye gideceğini düşünürken Türkiye bu duruma dur diyecek adımlar atıyor. Biden eli boş dönecek. Ama bir husus daha var. Tekrar ediyorum. Ekonomik yeniden karıştırmaya, ortalığı, enflasyonu ve pahalılığı arttırmaya çalışacaklar. Özellikle TL'nin değeri düşmesi için her şeyi yapacaklar. Amerika bu. Masada yapamadığını sahada bir şeyler yaparak manipülasyonlarla yapmaya çalışıyor. Özellikle Sayın Erdoğan yanına gelmesi toplantı öncesi ortamı yumuşatmak ve tavizler kopartmaktı. Ama şu husus var ki Türkiye bu olaylara karşı gelmeyecek kadar uyanık bir devlet. Yani stratejilerini küresel yapan bir devlet. Bölgede sesini ve sözünü geçiren bir devlet. Gidip Akdeniz'den, evet Kafkasya'ya kadar alanda etki bir devlet. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan buradan nereye geçecek dersiniz? Evet, Karabağ'a geçecek. Orada işler çok kızışkın. Çünkü Ermenistan durmuyor, Rusya bölgede kışkırtıcılığa devam ediyor. Ama Sayın Erdoğan'ın bölgede özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın ve diğer devletlerin planlarını alt üst edecek hamleleri bir bir ortaya çıkıyor. Türkiye pes etmeyecek. Türkiye hem kendi savunma sanayini güçlendiriyor hem de bunun yanında Amerika'ya diyor ki benimle eşit ortak gibi konuş. Bana emredici üslup kullanma, beni ekonomik yaptırımlarla hizaya getiremezsin, yapacağını yaptın, bundan sonra da elini ardına koyma. Ama şu husus var ki Amerika Türkiye ile sürtüşerek bölgede bir aktör olmayı beceremez. Özellikle Kafkasya'da Amerika yok. Ukrayna bölgesinde Amerika'nın açıklamaları süslü açıklamalardan öteye gitmedi. Çünkü Rusya ile karşı karşıya gelmekten çok çekiniyorlar. Avrupalı devletlerin Rus korkusu zaten belli. Şimdilik Rusya'yı ekonomik olarak destekleyerek ve alışveriş yaparak durdurmaya çalışıyorlar. Ama bir yere kadar. Ama Türkiye işin tehlikesini gördü. Özellikle SİHA ve Bayraktarları Rusya'yı kuşatan bölgelere veriyor. Yani Biden'la yapılan görüşmede Sayın Erdoğan şu sözleri bile yeterdi. Biz Rusya'ya karşı fiili sahadayız. Libya'da karşısındayız.
Siz yoksunuz. Suriye'de karşısındayız. Siz ortağısınız. Ukrayna'da karşısındayız. Hakiki anlamda destekleyen bizi SİHA veriyoruz ve etkili silahları şu anda sınırda kullanıyorlar. Ama bir husus var ki Amerika Birleşik Devletleri şu anda Kuzey Irak'ta da PKK'yı destekleyen bir ülke konumunda. Bu da tabii ki ikili ilişkilere zarar veriyor. Sayın Erdoğan'ın özellikle bu toplantı sonunda yapacağı açıklamalarda S-400'lerle ilgili açıklaması çok dikkat çekiyordu. Yani merak ediliyordu. S-400'ler Amerika'nın İncirlik hangarına bırakılacak mı? Böyle bir olayın olmayacağı iyice ortaya çıktı. Ve Türkiye de bu durumdan dolayı artık iyice memnun. Yani Türkiye özellikle bu durumdan hoşnut.
Uzun yıllara dayalı bir dostluğumuzun bulunduğu Sayın Biden'la gündemimizde yer alan konularla ilgili kapsamlı görüş alışverişinde bulunduk. Hem görüş ayrılığı yaşadığımız meseleleri hem de ortak çıkarlara sahip olduğumuz alanlardaki işbirliği imkanlarını yapıcı bir yaklaşımla ele aldık. Etkin işbirliğine ihtiyaç duyduğumuz coğrafyalarda yapacağımız ortak çalışmaları Sayın Biden ve ekibiyle görüştük. Türkiye bu bölgelerde aldığı inisiyatiflerle DAEŞ'la mücadeleye destek vermenin yanında NATO'nun sınırlarının ve müşterek çıkarlarımızın da savunucusu olmuştur. Bu görüşmede salgın sonrası ortaya çıkacak yeni fırsatları da dikkate alarak aramızdaki ekonomik potansiyelin tam anlamıyla hayata geçirilmesi için atılabilecek adımları değerlendirdik. İki müttefike ve stratejik ortağa yakışır şekilde doğrudan diyalog kanallarını etkin ve düzenli şekilde kullanma hususunda mutabık kaldık. Ülkelerimiz arasında mevcut ikili işbirliği ve bölgesel istişare mekanizmalarının yeniden canlandırılması gerektiğinin altını çizdik. Neticede son derece yararlı ve samimi bir görüşme oldu. Her alanda karşılıklı saygı ve çıkara dayalı verimli bir işbirliği döneminin başlaması noktasında güçlü bir iradenin olduğunu görüyoruz. Sayın Biden'la önümüzdeki dönemde bu hedefler doğrultusunda işbirliğimizi artıracağız. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde çözülemeyecek hiçbir mesele olmadığını, tam tersine işbirliği alanlarımızın sorun
Evet değerli izleyenler, görüşme bu şekilde. Türkiye taviz vermedi. Evet, top orta sahada. Yani duran bir maçı tekrar başlatıyoruz. Aslında bu görüşme bu. Duran bir maç vardı. Yeniden top sahada. İki tarafta birbiriyle şu anda topu dolaştıracak. Yani konular tekrar çek edilecek. Bakalım neler olacak. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.